bin dokuz yüz yetmiş ikiden beri faaliyette olan Lüks Kadife, döşemelik, perdelik ve hazır giyim kumaşları üretmektedir. Firmamız üretiminin yarısından fazlasını Kanada'dan Çin'e, Avrupa'dan Amerika'ya, dünyanın pek çok ülkesine ihraç etmektedir. Entegre tesislerimiz katlama büküm, çözgü, dokuma, örme, boyama, finiş ve kalite kontrol bölümlerinden oluşmaktadır. Bu tesislerin hepsi yoğun enerji tüketen makina ve ekipmanlardan oluştuğu için ürünlerimizde en önemli maliyet unsurlarından biri enerji maliyetleridir. Tesisimizde enerji verimliliğini sağlamak için her zaman teknolojideki son değişiklikleri takip ederek üretim süreçlerimizi güncellemekteyiz. Çalışanlarımıza verdiğimiz sürekli eğitimlerle enerji bilincini artırmaya çalışıyoruz. Enerji maliyetlerimizi daha da azaltmak için bir enerji üretim projesi geliştirmeye ve tesisimizin çatısına çatı üstü güneş enerjisi santrali kurmaya karar verdik. TurSEFF finansmanı ve teknik desteğiyle hayata geçirdiğimiz iki buçuk megawatt gücündeki çatı G E S projemiz sayesinde işletmemizin yıllık enerji ihtiyacının anlamlı bir kısmını güneşten karşılamış olacağız. Yatırım sürecinde TurSEFF uzmanları bize en verimli ve uygun teknolojiyi seçmemizde yardımcı oldular ve yatırımımızın finansal ve çevresel faydalarını hesapladılar. Bu yatırım sayesinde enerji maliyetlerimizi yüzde elli düşürdük ve karbon salınımımızı yıllık bin otuz dokuz ton azalttık.